Bütün candarlığıyla insan samimi yaşaması lazım. Allah'a tam teslim olması lazım. Allah'a tam teslim olacak, her şeyimizi Allah yapar. Yani elimizi kolumuzu Allah kalır Ya Rabbi diyeceksiniz. Beni bana bırakma diyeceksiniz. Beni bana bırakma. Her şeyimi sen yap Ya Rabbi diyeceksiniz. Beni konuştur, beni yedir, <laughs> beni içir, beni hep hayırlı işlere yönlendir. Bana vahyettiğin bilgiye tam uydum diyeceksiniz. Yani vicdanıma tam uydum. Vicdansızlık yaptığımda Ya Rabbi beni bana bırakma. Şeytanın etkisine beni bırakma, nefsin etkisine beni bırakma. Tam anlamıyla vicdanıma uyuyayım.